Ne diyorsun?
Tamam. Dur ben maçtayım.
Maç mı yapıyoruz?
Öylesine maça girdim.
Gel. Ay yıldız bileti gelmiş hemen onunla. Gidelim.
Yıldız bilet.
Gel. Gel. Benim isteğimi kabul et.
Dur. Kabul edelim de.
Ha. Ha, şimdi arkadaş olduk. Ne yapalım? Evet arkadaşlar size şimdi kadromu göstereceğim. Kadrom böyle bir şey.
Aa şey var bak. Yeni bir yer geldi. Bir şey geldi.
Evet.
Şu geriye dönüş.
Geriye dönüş. Oraya mı girelim be?
Ben gittim oraya.
Arkadaşlar şimdi size geriye dönüşü göstereceğiz. Aa, geriye dönüş bileti de var.
Oldu. Dur şimdi. Geriye dönüş bileti tamam. Dur. Ana varmış lan cidden.
Ha, hatta e, Griezmann diyorum ya. İbrahimovic de çıkmıştı burada geriye dönüş.
Bir dakika. Şuradan top sende. Ih.
Tamam gel. Seninle bir maç yapalım mı?
Şuna yok kanka görev bir dakika ne yapayım Allah Allah.
Oldu.
Tam İbrahimovic var. Arkadaşlar kadrom orada bok gibi.
Yok.
Kanka Roblox oynayalım.
Arka... Tamam oynayacağız da.
Oğlum ben çok kötüyüm FIFA'da ya.
Ha, hadi gel. E, size şimdi arkadaşımın kadrosunu göstereceğim. yüz on birden. Bence kötü değil. Ama kendisi kötü diyor. yüz on Crespo var. Van der Sar var yüz on. Bence iyi kadro. yüz dokuz İbrahimovic.
Sen bende bu arada şey olarak gözüküyor. Arkadaşlar bu da Fahri'nin yani arkadaşımın şeyi. Kadrosu böyle.
Şimdi nereye girelim?
Hmm.
He, bu arada arkadaşlar bugün Letonya Türkiye maçı var. Devre arasındayız şu anda. Çok iyi bir bir sıfır skorla öndeyiz.
Ama biz zaten bu video yayınlandığında sonuç çıkar inşallah güzel çıkar abi.
Sezon takımına girelim hemen. Evet arkadaşlar şimdi ise Roblox'a giriyoruz.
Arkadaşlar kendi aramızda bir dakika kendi aramızda bir karar aldık.
Ne oynuyor? Evet.
Ee, bunun part ikisi gelecek.
Evet.
Orada da FIFA oynayacağız arkadaşlar.
Maalesef Roblox'ta da saçma sapan oyunlar var.
Roblox oyun kalmadı. Ne oynayalım?
He ya.
Bir dakika benim ne kadar Robux'um var? on Robux'um varmış hemen.
Ha, güzel.
Benim iş olacak. Şu anda sıfır. Tamam, ne oynayalım?
Hı.
Şu dinozoru oynayalım mı? World Defenses.
Olur.
Benden gir. Tamam mı?
Gireyim canım.
Bu oyunu en son ne zaman oynadığımı hatırlamıyorum bile. Ben gerçi Roblox'a çok girmiyorum. Seviye üçüm ben yani.
Küçük bal. Aa lan. Hangi ara öyle oldu lan?
Ne oldu?
Bu oyun böyle miydi anasını?
Hayır, bayağı değil. En son seninle beraber oynamıştık. Gel gel. İki kişilik buldum boş. Gel gel Poyraz Poyraz zıplıyorum şu anda. Koş. Koş buraya. Poyraz yanlış gitti.
Allah belanı vermesin.
Gel koş oraya, koş oraya.
Bura.
Evet.
Ora oğlum zor mod. Lan orta mod ora.
He.
Orta zor.
Biz neye diyecektim zor ama.
Buraya gireceğiz kanka.
Bismillahirrahmanirrahim.
Koş özgürce ormanda koştur.
Bu zor mu?
Koş.
He, ha. Hemen yavaştan başlıyor muyuz? Ya. Burada bunlar savaşırken biz de yeriz.
Yok ya. İkinci yere gireceğim.
Haydi bismillahirrahmanirrahim. İnşallah kazanırız diyoruz. Arkadaşlar size de bir yandan bu oyunu oynamadıysanız bu oyunu öğretmeye çalışacağız. Sonra belki arkadaşımla beraber Doors oynayabiliriz.
Bu ne? Aa şey buna aynen buna. Buna lan. Dur lan.
Ha ne diyeyim Poyraz? Sen ne dedin? Boya, Boneyard.
Lan in.
Boneyard. O mu?
Dur ya.
Ha.
Tamam.
Ha, Boneyard mı?
Bana yardım. Sesi geri alta yap.
He? Ha, sesleri mi basacağım? Ha. Bismillah Poyraz, hazır mısın? Başlıyoruz. Abi çok kasıyor şimdi.
Gel.
Normal değil mi?
Aynen.
Abi şimdiden çok kasıyor.
Oğlum benim ha. Bir şöyle gel.
Abi çok kasıyor.
Lan nereye koydum? Fare.
Ne oldu?
Lan. Allah belanı vermesin. Allah kahretmesin. Nereye koydum ben? Fare silahla saldır.
Abi hem de çok.
Seni yerim bugün oğlum. Bir an maç başladı zaten.
Fahri arkandan geliyor.
Vallahi. Tamam Poyraz, bu bölge bende. Kanka.
Lan bunu benden max olarak koydu.
E iyi.
Yoksa ben mi yanlış görüyorum? Allah Allah, ben yanlış görüyorum.
Neyse lan.
Fahri yenildik. Dakika bir gol bir, bu ne ya?
Oğlum daha toparlanamadık bile.
Dur toparlayacağız birazdan Allah'ın izniyle. Bu kara köpek seni.
Vur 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 oğlum. Şimdi ben savunma koyuyorum. sekiz bin var.
Fahri parana baksana sen ya. Bu kara köpek seni.
Bunu nasıl koyacağım? Koyulmadı. Koyuldu mu? Ha, koyuldu.
Koy koy.
Araba mı diyorum ben?
Araba falan da koy.
Ben de çok otomobil koydum.
Yavaş yavaş toparlıyoruz arkadaşlar.
Evet. Şimdi silahlara gidiyorum.
Evet. Puh kara köpek seni.
Ne oğlum?
Puh.
Kanka Suriye ordusuna benziyor.
Lan. Lan puh kara köpek seni. Tamam gel. Bura kötü. Ya kardeşim ne yapıyorsunuz? Allah Allah.
Helal lan Top otomobil.
Tövbe tövbe.
Et Tok otomobil hepsini.
Aga ben ilk baştaki nereye koydum onu arıyorum. Sileceğim. Bari başlara koy kanka.
Başlara koyuyorum. Bir tane taş adam özürlü üç insan adam var ya, onu koydum. Vur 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 vur. Tamam. Silah koydum.
Güncelleme güzel olmuş. Arkadaşlar bu oyun hiç böyle değildi bu arada.
Evet ya, en son sen ne zaman oynadın?
Böyle grafikler falan yoktu. Bu böyle yerde yatmıyordu. Bunun max hali yerde yatıyordu.
Dümdüz. Dümdüz bu arada.
Ve bunun da max hali böyleydi. Ama güzel olmuş.
Bence de.
Arkadaşlar bir videoya bir like atar mısınız?
Evet ya, like alın. Lütfen.
on, on saniye sayıyorum. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
O on bin var.
Evet arkadaşlar, like atıp abone olanlara çok çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar son iki, yirmi bine biriktiriyorum.
Ben şu anda iki bindeyim, harcadım.
Önlere falan koy kanka. Yok.
Abi benimki niye sıkmıyor?
Neydi?
Silah konusunda niye sıkmıyor?
Dur fark et bir dakika.
Herhalde sıkıyor.
Yok yok.
Ha başladı maç. Bitirelim mi?
Nasıl?
<coughs>
Olmuyor ki. Kanka oradan çık. Of çok güzel olmuş bu.
Ha artık sıkıyor evet.
Of abi şuna bak. Şeftali. Yiyeceğim seni. Şeftali çok severim. Neyse.
Karara benzemiyor bu.
Uç abim uç. Uç abim.
Top koyacağım.
Şeftali. Gelme gelme. Git. Ne kadar?
Bir sürü top koydum.
Turun bitmesine ne kadar kaldı?
Şurada yazıyor. on, yirmide on üç.
Hadi alalım ben de. Ben bir yandan maç izliyorum arkadaşlar. Bir yandan
Arkadaşlar bu tur bitince videoyu kapatacağız.
Part ikide kesinlikle oynayacağız. Ben de Toy Otomobil koyuyorum.
Arkadaşlar bu videoya en az iki like ya da üç like gelirse, az söylüyorum çünkü genellikle hiç gelmiyor. Arkadaşlar ee, var bu videoya iki like mi gelirse, üç like mi gelirse?
İki olsun, çok görmüyorum.
Tamam. Arkadaşlar bu videoya iki like gelirse part ikisi gelecek.
Part ikisinde FIFA.
Part üçte de evet, o part ikide part üçü gelecek. Yine bunu oynarız, böyle sıralı gideriz.
Bu sefer bir yandan siz işte FIFA oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, part üçte de üç like gelirse Fahri ile beraber yine Roblox. Hangi top koy.
Top koyuyorum zaten.
Her yere koy. Top otobanın güzelliği milleti. Arkadaşlar atakta şu an.
Aynen on altıda yirmi.
Ay defans kurtar lan şurada.
Sonda boss geliyor değil mi?
Aynen. Orada da biz nane yiyeceğiz işte kanka.
Ama abi ilk başta çok düzensiz başladık.
Boş ver.
Ben biraz gerilerde kalacağım. Gerileri toparlayacağım. Gerilerden top otomobil geliyor, güzel.
Top koy, tam daha koyamıyorsun.
Ben sniper
Full yükselt artık kanka, full. Bu kim? Hangi Allah'ın şahsı bu? Biz bunu yenemezsek bu arada naneyi yeriz. Hii, silahımı yükseltmedim. Allah belamı vermesin. Silahı yükselt.
biraz kasıyor bende.
Bir dakika. Silah nerede anasını? Lan bunu sıkamıyorum ben. Fare sıkamıyorum.
Vallahi ben de şimdi sıkabiliyorum. Bir yandan da maçı izliyorum. O çok iyi atak şansı diyecektim, doğru yarı değişti. Kaleler değişti. Bu arada golleri kim attı sorarsanız bir tane Abdülkerim Bardakçı attı. Bir tane de Ferdi Kadıoğlu attı ama faul yaptığı için sayılmadı.
Ve sarı kart gördü.
Evet. Aa çok iyi. Gol kaleci.
Ay! Ya aga neden üstüne vuruyorsun ki? Boss vuruyor yok.
O olursa zaten.
Lan niye, niye vuramıyorum ben ya?
Ben vurabiliyorum. Aa, niye vuramıyorsun ki? Aa kırk bir binim olmuş.
O kadar yükselttim.
Seviyesini arttırdım.
Kardeşim abi bu ne şimdi ya? Oldu. Neyse. Bu ne? Lan kolum kaldı burada, Allah belamı vermesin ya. Ya bu ne mi hocam ya?
Gol! Gol yedi.
Allah belanızı vermesin ya. Gol yedik. Bir bir.
Arkadaşlar gol yedi. Ben Türkiye'yi yiyeceğim. Çok kötü oldu.
Boss da geldi.
Ay bok geldi. Abi ben de çok kasıyor. Ananı. Aa defans adam kafayla atmış ya.
Kanka silahla yardım ediyorum değil mi? Aga yapmayın. Nasıl gol yediniz şimdi? Şimdi ya. Hiç yakışmadı size. Oğlum o değil de yine şey yapacağız. Yenileceğiz ya.
on beş bin canı var. Kafayı yerim ha. Fare kafayı yerim ben.
Bu şu anda on bir bine.
Ya bak. Kafayı yerim, hep böyle oluyor. Ya bak sen benimle ne geçiyorsun ya?
Boş ver.
Ya sinirim bozuldu ama kanka. Canına bir baksana.
Harbi ya. Aa! Onu nasıl kaçırdı? Çok güzel pozisyon kaçırdı. Şu anda. Neyse arkadaşlar, bugünlük de videomuz bitti. Lütfen like atıp Poyraz'ın, yani arkadaşımızın da kanalına abone olmayı hem bana hem de onlara lütfen rica ederim, destek çıkmayı da unutmayın.
Ben bu silah.
Görüşürüz.
Senin gibi silah.